Cümleden hayırlı sabahlar. Günaydınlar, hayırlı sabahlar. Bol kazançlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de şükür olsun iyiyiz. Şimdi ben buraya şu dikenleri temizlemek için geldim. Şöyle dikenler kocaman kocaman olmuşlar bunlar burada. Böyle şu tarafa atacağım. Oradan da kuruyunca yakarız. Bahçenin hep etrafı dikenlik. Bunu öbür, öbür taraftan çekeriz. Şurayı da keseyim de. Şöyle. Öbür taraftan çekerim onları. Öbür, öbür taraftan bu tarafa, bu taraftan öbür tarafa dikenler yarış halindeler mübarekler. Burada da kara kabak var bir tane. Şu otlar da büyümüş, büyümüş, büyümüş. Güneş yukarı gelince hiçbir şey olmuyor. Sabah biraz erken çıkarsan ancak bir şeyler yapabiliyorsun. Sıcakta hiçbir şey yapamıyorsun. Şöyle. Aha da vallahi fasulyeyi yoldum. Aa, aferin bana. Otlara dolanmış. Ben bunları böyle temizliyorum. Öf, ağzıma gitti. Toz. Temizliyorum, temizliyorum. Mübarek yeniden geliyorlar otlar. Nasıl büyümüşler sanki. Özel bakım var mübarek bunlara.
Şöyle bir yere toplayayım. Aa, o sararıyor bak, çürüyor. Bu sene çok narin kabaklar. Hiç. Geçen sene küçük küçüktü, iki sene. Küçük küçüktü. Bayağı bir döktülerdi. Bu sene yok. Döken de çürüyor mübarek. Şöyle. Şöyle böyle derken zaten sonbahar geldi işte. Ağustos ayının on beşi herhalde bugün. Aha da şimdi gene bir sökeceğim. Bunlar da bir orada bir burada. Nasıl ekmişim ben bunları? Şöyle. Otlar da iş iş. Tövbe estağfurullah. Şey, ne diyeyim? Balta girmemiş şey ormanları. Afrika'da. Aklıma da gelmedi. Vallahi öyle. Allah Allah.
Armut büyümeye başlamış maşallah. Fırıncık armudu. Şimdi burası pek karışık pek. Şuradan doğru. Buradan doğru şey olmuş. Sanki burada su varmış gibi. Hem yeşil burası hem de kabak urganı buradan paçalatmış. Bu da döktü, çürüdü. Şimdi burada bir tane daha var. Bakalım o olacak mı? Ben ona merak ediyorum olsun diye. O merak ettiklerim olmuyor. Burada da bunlar da kızartmalı kabak da.
Pırasanın içini de bayağı bir temizledim temizledim. Artık sulama da yok. Fazla ot büyümemeye başladı artık. Küçücük bir kök kalsa dikenden hemen büyüyor. Hiç kuruma falan yok onda. Çok arsız. Otlar, dikenler. Şöyle.
Bu oturak fasulyeler de hepsi kuruma, kurudu yani artık. Kurudu. Su olmayınca. Bunlar da bamyalarım. Bamyalarım bayağı bir güzel ama işte öyle ne diyeyim. İkide bir de su yok su yok diye bu hatun diyecekler bana. Öyle yani. Şöyle bamyalarımız küçük küçük. İki günde bir toplamaya geliyorum ben bunları. Şöyle. Bugün bayağı var. Birer ikişer başlamıştım toplamaya. Şurada da var. Birkaç tane burada da var. Böyle yok zannediyorsun. Başka bir taraftan bakıyorsun. Var, görüyorsun böyle. Şöyle bu kadar topladım. Bamya. Biraz da buzlukta var. Yemek yaparım onu. Daha hiç yemek yapmadım. Böyle biriktiriyorum. Biriktirip öyle yemek yapıyorum. Şimdilik cümleden hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.